Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ademoğlu midesinden daha zararlı bir kap doldurmamıştır. Halbuki Ademoğluna belini doğrultacak birkaç lokma yeter. Bir başka hadisi şerif, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalplerinizi çok yemekle öldürmeyin. Nasıl ekinleri çok su öldürürse fazla yemek de kalbi öldürür. İki tane hadis-i şerif, ikisi de birbirinden muazzam, hakikatin ta kendisi olan Müslümanların idrak etmesi gereken çok önemli hadis-i şerifler. Ademoğlu şu midesinden daha zararlı bir kap doldurmamıştır. Ademoğluna belini doğrultacak birkaç lokma yeter. Birkaç sofra değil, birkaç lokma yeter. İkinci hadis-i şerifte de çok yediğiniz zaman kalbiniz ölür. Tıpkı bu şuna benzer. Bir çiçeğiniz var. Çiçeğinize ne kadar çok su verirseniz o kadar çok mu güzelleşir, açar? Yoksa suyu çok verdiğiniz zaman ölür mü? Her insan şunu bilir ki ister bağda ya da bostanda, ister saksıdaki çiçek olsun, eğer güneşe çok maruz kalırsa, suyu çok yerse o çiçek, o bahçe kurumaya, yok olmaya mahkumdur. Her şeyin bir denge ayarı var. Efendimiz Aleyhisselam insanın kalbini de buna benzetmiş, mide ile kalp arasında doğrudan bir bağ kurmuş. Ve buyurmuş ki, siz midenizi tıka basa doldurursanız yiyecekle, içecekle otomatikman bu kalbe olumsuz anlamda etki eder ve kalbiniz ölür. Normal şartlarda kalbin gözüken fonksiyonu bütün vücuda kan pompalaması. Ama bir de gözükmeyen fonksiyonu var ki hikmete açılan kapının ta kendisi olması. Allah'ın nazar ettiği bir makam olması. Eğer bir insan tıka basa çok yiyip içerse o zaman bundan mahrum kalıyor. Beden uyuşuklaşıyor. İnsanın üstüne gaflet çöküyor. Bir insanın üstüne gaflet çöktüğü zaman o insan da otomatikman ibadetlere kendini veremiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Az yiyenin ve içenin gönlü nurla dolar. Allah az yiyip içen, bedeni hafif olan müminden hoşnut olur, o kulunu sever. Hazreti Ömer Efendimiz de bu hadis-i şerifi açıklar bir mahiyette şöyle buyurmuş. Çok yiyen ve çok içen bir insan Allah'ı zikretmekten lezzet alamaz.
Zikir sadece tesbih çekmek değil, şurada oturmak bir zikirdir. Namaz kılmak bir zikirdir. Kur'an okumak, Kur'an dinlemek bir zikirdir. Öyle insanlar biliriz ki camiye getiremezsiniz. Öyle insanlar vardır, vakit namazını kılarlar ama teravih kılamazlar. Öyle insanlar vardır, yarım saat bir sohbete götüremezsiniz. Namaz kıldığı zaman huzursuz olur, Kur'an okurken huzursuz olur. Bir kitap uzatırsınız, kitabı okuyamaz adam. Bir ateş basar, bir huzursuzluk olur, adam istemiyor. Okumak da istemiyor, o halkanın içinde bulunmak da istemiyor. Hazreti Ömer Efendimiz bunu mideye bağlamış. Dikkat edin demiş, bir insan midesine çok düşkünse, her şeyden yiyen ve yediği zaman da had ve sınır tanımayan, ölçüsüzce sınır tanımadan tıka basa yiyen bir insan ibadetlerden lezzet alamaz. Azgın bir atı bir insanın zapt etmesi mümkün mü? Alimler tıpkı buna benzetmişler. İnsan tıka basa etlisinden tatlısından yedikçe onun şehveti otomatikman güçlenir. Şehvet bazen kadına karşı olur, bazen makama karşı olur, bazen paraya karşı. İnsanın hırsla dünyevi şeylere saldırması demek. Bir insan düşünün ki yemesinden içmesinden asla sınır tanımayan çok düşkün bir insan. Otomatikman şehveti artıyor. Şehveti arttığı zaman da onu zapt edemiyor. Gözüne hakim olamıyor, diline hakim olamıyor, eline ayağına hakim olamıyor. İslam alimleri nasıl da bu ikisini bağdaştırmışlar. Yine at yarışından örnek vermişler. Ki biz bunu çok iyi biliyoruz. At yarışlarında o yarışa çıkan atlar tıka basa yedirilen, içirilen atlar değildir. At yarışına hazırlanan o hayvanlar günler öncesinden rejim yaptırılan hayvanlardır. Çünkü biz kendimizden de şunu biliyoruz. Devamlı masa başında oturan, koşmayan ve yürümeyen bir insanı siz iki üç kilometre yürütemezsiniz. Dalağı şişer. Günlük olarak koşmayan bir insana siz iki kilometre koşturamazsınız. Adam kendinden geçer. Ama her gün düzenli olarak yürüyen, her gün düzenli olarak koşu yapan bir insan maratona bile gidebilir. İşte aynen nefis böyle bir şey. Aç kalmaya hiç alışmamış, susuz kalmaya hiç alışmamış, her gün etini de yemiş, tatlısını da yemiş bir insan düşünün, bunun üstüne gaflet çöker ve maalesef ibadetlerden lezzet alamaz.
Lokman Hekim şöyle dedi. Ey oğul, mide tıka basa dolarsa düşünce uykuya dalar. Bunlar altın ilkeler. Bunlar eskimeyen sözler. Bir rivayete göre peygamberlik teklif edildiği halde ben hikmet sahibi bir kul olmayı tercih ederim diyen adam, bu sözleri söyleyen kişi Lokman Hekim, Allah'ın bize örnek olarak sunduğu Kur'an'da bir surenin başlı başına adı olan Lokman Aleyhisselam, o oğulları olan bizlere şöyle dedi. Ey oğul, mideniz tıka basa dolu olursa düşünceniz uykuya dalar. Düşünemezsiniz, üretemezsiniz. İnsan tefekkür edemez. Aklını aktif bir şekilde kullanamaz. Peki sonra mide dolu oldukça hikmet dilsiz kalır. Hikmet demek yerinde söz söylemek, yerinde iş yapmak, Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşamak. Bakın nasıl da bir alakası varmış. Allah bize senede bir ay oruç eğitimini niçin veriyormuş? Bakın bunların cevabını öğreniyoruz. İnsanlar bugün tutarsız işler yapıyorlar. Bir dedikleri bir dediğini tutmuyor. Yanlış yanlış saçma sapan hem insani ilişkilerde hem insanlar Allah'la arasındaki ilişkilerinde yanlış işler yapıyorlar. Bu nedenmiş? Bakın sebeplerinden birisi bu. İnsanın midesine hakim olamaması. Bundan dolayı da insanın elinden, ayağından, gözünden, kulağından ve dilinden hikmetsiz işlerin sadır olması. Sonra dedi ki, eğer sizin mideniz tıka basa dolu olursa, siz şu midenizi bir terbiyeden geçirmemiş olursanız, uzuvlarınız ibadet için hareket etmek istemez. Ezan okunur, namaza kalkmak istemezsin. Kalkarsın, camiye gitmek istemezsin. Teravih kılarsın, sekizinci rekatta bitirir, çeker gidersin. İnsanın uzvu, eli ayağı istemez, istemiyor. Bir uyuşukluk geldi. Hiç kalkasınız yok. Ve uyku bastırdı, uykunuz geliyor. Sebebi bundanmış. Sonra dedi ki, devamlı tok kalmak ve çok yemek insanı günahlara sürükler. Ve bu da size kötülük olarak yeter. İnsanı günaha sürükleyen şeyin adı buymuş. Allah da Ramazan ayında bir ay boyunca aslında bize bunun terbiyesini veriyor. Efendimiz Aleyhisselam Ramazan haricinde her hafta oruç tutardı. En az haftada iki gün. İşte bu terbiyenin bir ürünü. Nefsi bir insan dizginlemezse bu vahşi bir at gibidir. Nitekim tarih boyunca en vahşi hayvanları bile açlıkla eğitmişler. Mesela sirklerde aslanlar var, kaplanlar var. Koca üç beş tonluk fil var.
Ya insanın aklı duruyor. Vahşi bir aslan bir kedi gibi nasıl eğitilir? Bir halka tutacaksın, kaplana işaret ettiğin zaman kaplan o halkanın içinden nasıl atlar? Seni parçalayabilecek bir hayvan. üç beş tonluk kamyon gibi bir fil, şöyle bir işaret verdiğin zaman, bir seslendiğin zaman nasıl da ayağına kadar gelir? Otur dediğin zaman nasıl oturabilir? Bu nasıl oluyor? Tarih boyunca hep açlıkla bunu yapmışlar. Aç bırakmışlar hayvanı. Sonra yemek verdikçe eğitmişler, verdikçe eğitmişler. Mesela papağanlar var. İnsanlar bir hayvanı nasıl konuştururlar? Papağana söz söylediği zaman papağan onu nasıl hafızasına alıyor? Hep açlıkla. En çok sevdiği yiyecekten önce mahrum ediyorlar. Sonra azar azar verirken söz öğretiyorlar. Bunlar hep yöntem. Kediler de böyle, köpekler de böyle. Şimdi bizim nefsimiz vahşi bir at gibi, vahşi bir hayvan gibi. Her istediğini yapmak istiyor. Sınırsız özgürlük olsun benim önümde. İbadetin olmadığı, haram ve günah mefhumunun olmadığı, her canının isteyenin istediği şeyi yaptığı bir ortam. İşte Rabbimiz bize yöntem öğretiyor. Nasıl dizginleyeceğiz? Açlık ve susuzlukla. Bu gerçekten çok muazzam bir şey. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü oruçla Kur'an şefaat isterler Allah'tan. Şefaat yetkisi isterler. Bu da çok ilginç bir hadis. Bizim Kur'an dediğimiz kitap cansız gibi durur. Oruç dediğimiz şey ayda, senede bir aylığına gelen gözle görülmeyen bir şey. Niyet ediyoruz, oruçluyuz filan diyoruz. Ama Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, kıyamet gününde oruç ve Kur'an gelir ve Allah'ım derler bize izin ver. Ne için izin istiyorsunuz? Oruç şöyle dermiş. Allah'ım dünyadayken filan kulun gündüzleri beni tuttu da yemekten, içmekten ve şehvetten alıkoydum onu. O bu fedakarlığı yaptığı için sen de bana izin ver, ben de onu elinden tutup cennete götüreyim. Sonra Kur'an devreye girer ve dermiş ki Allah'ım geceleri benimle meşgul olduğu için uykusuz kaldı. İzin ver bu kuluna şefaat edeyim, elinden tutup cennete götüreyim. Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi. Biz gündüzleri oruçluyuz, geceleri Kur'an ehliyiz. Okuyoruz, oruçlarımızdan fire vermiyoruz. İşte müjde böyle bir şey. Kıyamet gününde onların şefaatiyle bizi elimizden tutup cennete götürecekler.
Bu hadis-i şeriften şunu öğreniyoruz. Şefaati uzaklarda aramayın. En büyük şefaatçi bizim ibadetlerimizmiş. Filan kişi bana şefaat edecek. Ben filanın şefaat edeceğinden eminim. Saçmalık. Peygamberler haricinde hiç kimsenin garantisi yok. Ama garantili olan bir şey öğretiyor Efendimiz Aleyhisselam. Oruç ve Kur'an. Çok oruç tutun, çok Kur'an okuyun. İkisi sizin elinizden tutup sizi cennete götürür. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin ölür, onu sevenler onu terk eder, toprağın altında bırakır giderler. Peki ölen kişi kimle kalır? Amelleriyle kalır. Çünkü kabir amellerin sandığıdır. Melekler sorguya gelirler. Bu tıpkı karakoldaki ön sorgu gibidir. Detaylı bir sorgulama yok. Bir ön teftiş. Bir olay olur mesela burada. Polisler gelir, suç aleti bunun elindeydi. Alır karakola götürürler. Az çok bellidir ama detaya inilmemiştir. Kabir böyle bir yer. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, işte o zaman namazı bir melek şeklinde başucuna gelir. Verdiği zekatlar bir melek şeklinde sağına gelir. Tuttuğu oruçlar bir melek şeklinde soluna gelir. Yaptığı hac ve umreler onun ayak ucuna gelir. Cihadı sağ tarafından başucuna yaklaşır. Onu kıyamete kadar yalnız bırakmazlar. Bizim en büyük ve kalıcı dostlarımız bunlar olacak. Şu oturmalarınız var ya, şu erken gelişler, şu Allah için namaza duruşlar, şu gündüz vakti oruç tutuşlar, asla bunları yabana atmayın ve kimse bunları önemsiz sayamaz. Bizim gerçek dostumuz, gerçek yaranımız aslında bunlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Oruçlunun susması tesbihtir. Oruçlunun uykusu ibadettir. Oruçlunun duası makbuldür. Oruçlunun yaptığı ameller çok değerlidir. Dört madde sayıldı. Birincisi, oruçlunun susması tesbihtir. Belin bükülmüş, karnın acıkmış ve sen susamışsın. Zaten konuşacak halin yok. Ama bilinçli olarak bu bilinç var sende. Boş söz etmiyorsun, yalan konuşmuyorsun. Saçma sapan insanı cennete götürmeyecek bilgilerle işin yok. Ve sen dudaklarını kapadın, konuşmuyorsun ve oruçlusun. Tesbih çekme sevabı alırmış mümin kul. Sonra buyurdu ki, Oruçlu olan bir insan uyursa, uykunuz gelse bile böyle, öğle ile ikindi arasında kaylule yapıyorsun. İki saat uyudun, bir saat uyudun. Melekler sana ibadet yaz, sevabı yazıyorlar. Muazzam bir müjde. Oruç tutan bir Müslümanın duası kabul edilir. Öyleyse oruçluyken çokça Allah'tan istemek gerek. Ve oruçlu olan bir Müslümanın yaptığı en küçük iyiliklere bile dağlar kadar sevap verilir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayının gün ve gecelerinde melekler oruç tutanlar için istiğfar ederler. Muazzam müjdeler bunlar değerli kardeşlerim. Biz oruçluyuz, hiç haberimiz yok. Allah bir melek ordusu göndermiş. Melekler bizi göstererek Allah'a şöyle yalvarıyorlar. Allah'ım bu kulun senin için oruç tutuyor ama bu kulunun çok günahı var. Geçmişte çok haltlar işledi. Biz bunu biliyoruz, kaydetmiştik. Bizim senden isteğimiz bu günahkar kulunun bu günahlarını silmendir. Allah'ım ne olur bize de unuttur. Amel defterinden de sil. Bu kulunu tertemiz yap. Meleklerin duası bizim gibi günahkar insanların duasına benzemez. Biz dua ettiğimiz zaman kabul edilmeme durumu var. Meleklerin duası kabul edilir. Öyleyse meleklerin duasına biz de yardımcı olalım. Hem Ramazan'da hem Ramazan'dan sonra Allah Resulü haftada iki gün ve her ayın ortasında oruç tutardı. Şimdi astronotlar diyorlar ki, astrologlar, bakın diyorlar, dolunay olduğu zaman her ay yıldızların hareketlerinden dolayı dünyada felaketler olabilir. Bunu şimdi söylüyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene önce ne yapıyordu? Dolunay olduğu zaman üç gün oruç tutardı. Bilim ve teknoloji Allah Resulü'nü bin dört yüz sene geriden takip ediyor. İlmin son ulaştığı nokta bin dört yüz sene önce Peygamber Aleyhisselam'ın yaptığı işmiş zaten. Efendimiz Aleyhisselam bunu biliyordu. Öyleyse değerli kardeşlerim, biz de buna dikkat edelim. Allah Resulü şöyle buyurdu. Oruçlu olan bir insanın ağzı kokar. Evet. Çünkü bir şey yiyip içmiyorsun, mideden koku geliyor. İnsanlar bundan haz etmezler. Ama bu öyle değerli bir kokudur ki mis kokusundan Allah katında daha kıymetli ve daha değerlidir. Ramazan geldiği zaman Allah cennete emreder ve şöyle seslenir. Ey cennet, kullarımın gelişi yaklaştı, az kaldı. Yakın bir zamanda bu kullarım var ya, benim kullarım, bana kulluk yapan bu oruç tutanlar, onları cennetime alma vakti yaklaştı. Öyleyse son hazırlıklarını yap diye Allah cennete komut verir.
Değerli kardeşlerim, inşallah biz de Allah Resulü Aleyhisselam'ın vermiş olduğu bu müjdelere sadakat göstererek bu müjdelerin hakkını vermeye gayret edelim. Ezan okundu mu? Bir de bir iki tavsiyede bulunmak istiyorum. Mümkünse hem Ramazan ayında hem Ramazan'dan sonra din konusunda kimseyle tartışmayalım. Dinin tartışılacak bir şeyi kalmadı. bin dört yüz senedir tartışılması gereken her şey tartışıldı. Dolayısıyla kim haklı kim haksız? O mu doğru bu mu doğru? Bunlara gerek yok. Her şey kitaplarda mevcut. Tartışılacak hiçbir şeyi kalmamıştır. Öyleyse okuyalım kaynağından, öğrenelim, bu minvalde yol alalım. Mümkünse, ki bu mümkün olmalı, küskünlükleri ve dargınlıkları bırakalım. Nefsimize yapılan küskünlüklerden bahsediyorum. Zira din konusunda küsülür mü? Evet, küsülür. Allah'a saygısızlık yapan birisiyle küsülür mü? Önce onu kazanmaya çalışırız. Baktık bilinçli bir nankör Allah'a baş kaldırıyor, dine zarar veriyor. Allah'ın hatırı için küsülür. Peygamber aleyhisselam küstü mü? Sahabeden birisiyle elli gün konuşmadı. Adam geldi, ya Resulullah selamun aleyküm dedi. Efendimiz yüzünü çevirdi. İnsanlar şaşırdılar. Üç günden fazla küs kalmak helal değildir diyordu Allah Resulü. elli gün selamını almadı. Herkese selam verdi, dönüp de ona selam vermedi. Hatta en son dedi ki hanımına söyleyin ayrılsın bundan dedi. O adam ne yaptı ki? O adam dine zarar verdi. Biliyordu, destek vermeliydi peygambere ve Allah'ın dinine. Söz verdiği halde Peygamber aleyhisselamı sırt üstü bıraktı. Üç kişiden birisiydi. elli gün boyunca ağladı. elli gün boyunca yalvardı. Ben ettim sen etme dedi. Allah'ım beni affet dedi. En sonunda Tevbe suresinde inen ayetlerle Allah o üç kişiyi affettiğini bildirdi. Biz bundan şunu öğreniyoruz. Normal şartlarda nefsimize yapılan hataları affedelim. İnsanız ya, biz de hata ederiz, o da hata etti zaten. Affedin gitsin. Affedin ki Allah da sizi affetsin. Ama istisnai durumlar var ki din konusunda işte orası kırmızı çizgiler olmalı. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.